Evet arkadaşlar, FIT JOBS Supplement kanalına tekrardan hoş geldiniz. Bu videomuzun konusu da Animal Flex. Animal'ın diğer serilerinden bahsetmiştik. Diğer serilerdeki çoğu şey kasa ve organ sağlığına yönelikti. Arkadaşlar, Flex de eklem ve bağ dokularına yardımcı bir supplement. Ama alabileceğiniz en iyi eklem için üretilen takviye. Şimdi şöyle söyleyeyim. Mesela buraya notlar aldım ufak ufak. Oradan da yine şey yapalım. Arkadaşlar, kısaca şöyle bir üstünden geçelim. Animal Flex ne işe yarıyor? Eklem kıkırdağını destekliyor. Eklem esnekliği ve eklemde varsa iltihapları azaltıyor. Eklem yağlanmasını azaltıyor. Bağ dokusu ve eklem onarımına yardımcı oluyor. Yaptığı şeyler bu arkadaşlar. Ne işe yarıyor? Ağır antrenman sonrası eklem, tendon ve bağlarda tekrardan yenilenmesine yardımcı oluyor. Zaten yenileniyor, süreci çok daha öne alıyor. Uzun vadede eklemlerimizi koruyor. Ağrı, iltihap ve sertlik varsa eklemlerde, dezavantaj olarak sertlik, kastaki gibi düşünmeyin. Bu hissiyatı azaltıyor. Sorunu baskılıyor. Ortadan da kaldırıyor bu arada. Sporcular dışında da eklem problemi olan kişilerin kullandığı bir takviye. Şimdi ağır antrenman sonrası eklem, tendon ve bağların yenilenmesine yardımcı olur dedik. Yani ne demek istiyoruz? Abi şimdi biz sürekli ne yapıyoruz? İşte bench press yapıyoruz. Atıyorum işte dumbbell press yapıyoruz. Mesela dumbbell press yaparken bazılarının mesela şu dirsek, benim de dönem dönem oluyor. Ulan dirsekte bir sızlama oluyor. Ulan nasıl geçecek, nasıl geçecek? Genelde hep ne yapıyoruz? Glukozamin. Mesela benim de bazen işte glukozaminim ne yapıyor? Şu eklem aralarında arkadaşlar belli bir sıvı var. O sıvı böyle hidrolik yağı gibi düşünün bunu yani arabadan. O yağı, o su, o sıvı azalıyor. Azalınca çat çut sızlamalar başlıyor. Neden azalıyor? İşte bizim bu eklemleri birazcık antrenmanda patır kütür kullanmamızdan dolayı azalıyor o sıvı. O sıvıyı dolduran şey de glukozamin. Glukozamin de Animal Flex'in en çarpıcı bölümü ve Animal Flex'te yine glukozaminin tek çeşit değil, glukozaminin şöyle birkaç varyasyonunu göreceksiniz. Amerika'da ve Avrupa'da en çok kullanılan bu dediğim sıkıntılar için ürün. Şimdi benim de bazı sporcularımızın da mesela şöyle adam diyor ki abi diyor işte omuz çok kötü diyor, yapamıyorum. Hani imkanı yok diyor, pres hareketi yapamıyorum. Tamam, ne yaptın? İşte Avrupa'dan bilmem ne glukozamin getirdim. Kullandım. Birazcık geçecek gibi oldu. Yok, geçmedi, aynı. Tamam, Olimp'in glukozaminini kullandım. Olmadı. Tamam abi. Diyorum ki sen boşuna uğraşmışsın. Alalım bir tane Animal Flex gönderiyoruz abi. Bir maksimum 2 hafta sonra diyor ki abi tamamen geçti. Çünkü gerçekten inanılmaz güçlü, inanılmaz kaliteli. Yani Animal Pak nasıl bir vitamin amino asitse, Animal Cult nasıl ne kadar güçlü güzel bir yağ yakıcıysa adamlar eklem için yaptıkları supplementte de Flex'e de aynı şekilde değer vermişler arkadaşlar.